Beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz dokuz E Kare Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Kare Yayınları sayfa üç bin dokuz yüz otuz sekiz ve otuz dokuzuncu sayfaların alt kısmındaki kronolojilerde yer alan Mezopotamya ve Anadolu'da ve kurulan uygarlıkların insanlığa yaptığı katkılar konusunda beş A sınıfı öğrencilerinin yaptıkları araştırmaları inceleyelim. Mezopotamya uygarlıkları. Benim adım Zeynep. Sümerler, Babiller ve Asurlar hakkında araştırma yaptım. Yazıyı icat eden uygarlık. Sümerler. Mezopotamya'nın siyasi tarihi Sümerlerle başlar. Ur, Uruk, Lagaş gibi şehir devletleri kurmuşlardır. Şehirlerin etrafında kilden yapılan kerpiç tuğlalar kullanılmış fakat bunlardan günümüze çok azı ulaşabilmiştir. bir. Sümerlerin en önemli buluşu yazıdır. Çivi yazısı denilen bu yazı ilk önce kil tabletler üzerine kazınmış, sonraları günümüzdeki kaleme benzer bir aletle yazılmıştır. İkinci Sümer Kralı Urkagina tarihte bilinen ilk yazılı kanunları yapmıştır. Bundan dolayı Sümerlerin kanunlarla yönetilen bir devlet olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü Gılgamış Destanı, Yaratılış Destanı ve Tufan Hikayesi en önemli edebiyat eserleridir. Dördüncü Tekerleği ve Güneş Saatini de, görsel, iki nokta üç, insanlığa Sümerler armağan etmiştir. Matematik ve geometrinin temellerini atmışlar, dört işlemi bulmuşlardır. Ay takvimini ilk kez Sümerler hesaplamıştır. Tarımda sulama kanallarını kullanmışlardır. beşinci Ziggurat adı verilen büyük tapınaklar inşa etmişlerdir. Bu yapılar tapınak, okul ve depo işlevi görmüştür. Sümerlerin icatlarından en çok hangisinin insanlığa fayda sağladığını düşünüyorsunuz? Neden? Cevap, söz uçar yazı kalır derler. Yazı olmasa hayatımızda hiçbir bilgi geleceğe kalamaz. Bu bilgiler sayesinde bilim ilerlemekte. Bugünkü teknolojiye sahip olmaktayız. Bundan dolayı da bence en önemli buluş yazıdır. beşinci Sınıf E Kare Eğitim Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa otuz dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.